Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kendim yaptığım bir örneği hiç kimsede bulamayacağınız, çoğu boş zamanlarda oturup örnek çıkartabiliyorum. Bu yüzden bunun çıkarttıklarım arasında bir tanesi şöyle bir modeldir. Size uygulamalı olarak bir de pembe renk yapıp göstermek istedim. Şu aralarındakini onu da size göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sinek kanadı gibi dediğimiz şey bu şekilde yukarıya iki, iki düğüm tek olacak arkadaşlar. Şöyle şöyle aşağı geldik. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar iki düğüm tek oluştu. Şimdi aralarına bir boşluk bırakarak şu kısma atıyoruz. Şöyle gevşek bir şekilde arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Şöyle. Sinek kanadı dediğimiz modeli yapan arkadaşımız bunu çok rahatlıkla yapabilir. Şöyle yukarı tekrar çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Tekrar burada da iki düğüm oluşuyor. Tekrar aralarına bir boşluk bırakarak üçüncüsüne atıyoruz. Şu şekil oluyor arkadaşlar. Şurasını biraz elimle böyle düzeltmem gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Dilerseniz gülümüze geçelim. Evet arkadaşlar, daha önce kullandığım bir telefon. Ben o zaman bunu ölçü olarak kullanmıştım. Şimdi tekrar size onu göstermek istiyorum. Başka şeyler de yapabilirsiniz. Ben şu şekilde on defa sarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. on defa yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle ipimizi çıkartıyoruz bozmadan. Şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Şöyle bir parmağımı ara sokuyorum. Tuttuktan sonra şimdi diğer ipimle onu doldurmaya çalışıyorum. Modelimiz arkadaşlar sadece doldurup ve şekil vermekle ibaret. Ben de size bu modelimi göstermek istedim. Şöyle iğne oyası yapan herkes eminim doldurmayı biliyordur muhakkak. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Dilerseniz şekil verme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle küçük bir şekil veriyoruz. üç tane bunun gibi böyle yan yana yapıyoruz. Ben bir tane daha yapıp onu da size yapışma bölümünü göstermek istiyorum. Şöyle ben doldurma kısmını bitireyim. Tekrar. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane arkamızı daha yaptık. Şunu da bu şekilde yapıştırıp sıkıştıracağım arkadaşlar. Ondan sonra bunlar gibi yine bir tane yapacağım. Çok pardon arkadaşlar. Düğüm atmayı unutmuştum. Evet arkadaşlar, şu şekilde şunu böyle sıkıştırdıktan sonra burada düğüm oluşturuyorum. Bunu sonra kendi elimizle düzeltebiliyoruz arkadaşlar. Ben şu şekilde bir düğüm oluşturuyorum. Bazen ipimi çekerken elim gözükmüyor. Kusura bakmayın bunun için. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şu şekil. Şimdi üçüncüsüne geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üç tane yaptık. Şurada birleştirdik, doldurduk. Şöyle şu kadar kısa bir şey dal yapmak için ikisini birlikte doldurdum. Tekrar şuradan açıyorum ve şu şekilde şu kısmını tekrar doldurmaya başlıyorum. Arkadaşlar burada da ekstra yapacak bir şey yok. Sadece bunu komple böyle doldurup bu tarafa geliyoruz. Evet arkadaşlar, şunu da komple doldurduk. Buraya geldik. Şimdi bunu böyle döndürdükten sonra şöyle eşit ve düz bir şekilde tuttuktan sonra şöyle şu aşağıdaki halkalardan birini atıp şöyle arkaya doğru geçirip şu şekilde düzelttikten sonra sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle elimizle de sıkıştırıyoruz. O ilk onu düğüm atmadım. Çünkü elimizi sıkıştırmak için şöyle şu boşluğu kaybetmek için ikincisine düğüm attım. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yapıştırma kısmına geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptığımız için şimdi leçeğimize yapıştırma kısmını da size göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şuradaki yaptığımız halkanın içinde şöyle sağ tarafında ipini arkada alarak bu ipini de ön tarafa götürerek arkada şöyle bir düğüm oluşturacağız ve onu sıkıştıracağız. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde daha sağlam olabilmesi için tekrar iğnemi ön tarafa getiriyorum. Bu sefer de bu yaprağımızın üstünde şöyle bir yandaki halkadan onu da şu şekilde arkadaşlar ipimi tekrar arkaya götürerek üstteki ipimi de üstünden götürerek şöyle bir düğüm tekrar oluşturuyoruz.
Şu şekil arkadaşlar. Şöyle hiç ütü bile yapmadan şöyle iki renkli şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle modelimiz. Aralarına farklı şeyler de yapabilirsiniz. Bu örnek hiçbir yerde yok. Sadece kendim çıkarttığım bir modeldir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim.